Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık harika bir sebzeli mayalı poğaça tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi tarife geçiyorum. Hamuru hazırlıyorum. Hamuru için iki su bardağı ılık suyu kabın içerisine ekliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyorum içerisine. Şöyle iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum bu malzemeleri. Sonra içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Bu arada suyun kesinlikle ılık olması gerekiyor. Ne çok sıcak ne de çok soğuk olacak. Çok sıcak olursa yumurtanız da içerisinde pişer. Sonra içerisine bir paket maya ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Artık unu ve tuzu ekliyorum sadece. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü şekilde ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İlk öncelikle bir spatula ile karıştırıp sonrasında elimle yoğurmaya geçeceğim. Çok lezzetli, yumuşacık, harika bir poğaça tarifi oluyor. Özellikle içerisindeki böyle biberle, dereotuyla da harika bir tarif oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Artık hamur toparlanmaya başladı. Elimle yoğuruyorum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Sonrasında içerisine biraz da tereyağı ekleyeceğim için biraz fazla un alıyor. Şimdi hamurun içerisine şöyle elli gram kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu arada istiyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını ekledikten sonra bir üç dört dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. İyice böyle hamurla tereyağının bütünleşmesi için güzelce yoğurmanız gerekiyor. Bu kısım biraz önemli. Böyle hafif ele yapışan bir hamur olacak ama daha fazla un eklemeyin. Şimdi içerisine hazırladığım sebzeleri ekliyorum. Bir tane havucu rendeledim, onu içerisine ekliyorum. Bir büyük boy kırmızı biberi de küçük küçük olacak şekilde doğradım, onu ekliyorum. Yarım demet de dereotunu yine küçük küçük olacak şekilde doğradım. Onu da ekledikten sonra bütün malzemeleri karıştırıyorum ve artık poğaça hamurumuz hazır oluyor. Ama dediğim gibi böyle yumuşak, ele yapışan bir hamur oluyor. Kesinlikle daha fazla un eklemeyin. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi üzerini bir streçle kapatıyorum ve bir saat kadar sıcak bir ortamda mayalanması için dinlendiriyorum. Şimdi hamur güzelce mayalandı. Nasıl güzel kabardığını görüyorsunuz. Üzerindeki streçi kaldırıyorum. Şöyle bir iki dakika yoğuruyorum. Yine hala böyle ele yapışıyor ama sonrasında biraz un ekleyeceğiz zaten.
Bu arada istiyorsanız içerisine farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Yeşil biber, mısır ya da kuru domates de ekleyebilirsiniz. Gayet güzel olur. Şimdi tezgaha biraz un serptim. Üzerine de serpiyorum. Artık çok az yoğuruyorum böyle toparlanması için ve hamurumuz hazır oluyor. Ayrıca gördüğünüz gibi hamurun içerisine de süt eklemedim ama süt eklemememe rağmen harika yumuşacık bir hamur oluyor. Hiç merak etmeyin, süt eklemenize gerek yok. Şimdi hamuru tekrardan borcamın içerisine alıyorum. Böyle elimi hafifçe unluyorum ve poğaçaları hazırlamaya başlıyorum. Elinize yapışmaması için ara ara böyle hafifçe unlarsanız iyi olur. Şimdi ortasına peyniri ilave ediyorum. Böyle kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Zaten artık hazırlaması oldukça kolay. Şöyle elimi hafifçe una batırıyorum. Bir parça alıyorum. Ortasını açıp ben kaşar peyniri ve süzme peyniri kullandım içerisine. Ortasına ekledim, kapatıyorum, yuvarlıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Ben poğaçaları biraz böyle büyük büyük olacak şekilde hazırladım ve bu şekilde bile toplamda yirmi iki yirmi üç tane poğaça çıkıyor. Oldukça bereketli bir tarif ama istiyorsanız biraz daha küçük hazırlayabilirsiniz. Poğaçaların üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağını karıştırdım. Üzerine sürüyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sürmenize gerek yok. Yine böyle nar gibi gayet güzel bir şekilde kızarıyor. Hem böyle kokusu da olmuyor. En son üzerine de biraz çörek otu serpiyorum ve poğaçalar artık hazır. Bu arada iki tepsi olacak şekilde çıktı. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Şimdi poğaçaları fırından çıkarttım. Şöyle bir kısmını servis tabağıma aldım. Gayet güzel kızardığını görüyorsunuz. Dediğim gibi oldukça bereketli bir poğaça tarifi. Altı da üzeri de gayet güzel bir şekilde kızardı. Böyle yumuşacık, çok güzel bir poğaça tarifi oluyor. Ayrıca aşırı da lezzetli bir tarif. Şöyle içerisinde göstereyim nasıl yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Böyle tereyağı özellikle ayrı bir tat veriyor ve içerisindeki sebzeler de çok yakışıyor. Böyle biberiyle, dereotuyla, havucuyla harika bir tarif. İçerisinin böyle nasıl güzel mayalandığını, piştiğini de görüyorsunuz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.